Türkiye Sigorta Basketbol Ligi'nde mücadele eden Konya Büyükşehir Belediyespor, Süper Lig yolunda emin adımlarla ilerliyor. Türkiye Sigorta Basketbol Ligi 2024-2025 İlkan Karaman sezonu playoff çeyrek final serisinin deplasmanda oynanan ilk maçını 79-76'lık skorla kazanan Konya Büyükşehir Belediyespor, Selçuklu Belediyesi Spor Salonu'nda serinin ikinci maçına taraftarı önünde çıktı. Karşılaşmaya hızlı başlayan konuk takım ilk periyodu 21-16'lık skorla önde tamamladı. İkinci çeyrekte oyunun kontrolünü ele alan Büyükşehir Belediyespor devreye 46-35 önde girdi. Üçüncü periyotta tribünlerinde desteğiyle farkı açan Konya ekibi final periyodu öncesi skoru 65-49'a taşıdı. Son çeyrekte de oyun üstünlüğünü sürdüren Konya Büyükşehir Belediyespor karşılaşmayı 21 sayı farkla 85-64 kazanarak yarı finale yükseldi. AK Parti Konya Milletvekilleri Mehmet Baykan ve Selman Özboyacı, Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay'la AK Parti İl Başkanı Fatih Özgökçen zorlu mücadeleyi tribünden takip ederek sarı siyahlı takıma destek verdi. Selçuklu Belediyesi Spor Salonu'nda oynanan karşılaşmada 4200 kişilik tribünler tamamen dolarken Konyalı basketbol severler takımlarına büyük destek verdi. Her isabetli atışta coşkuyu artıran taraftarlar farklı kazanılan maçta galibiyetin mimarlarından oldu.
Sana zahmet abi, birini oraya bir koyalım.
Konya Büyükşehir Belediyespor yarı finalde MKE Ankara Gücü ile eşleşti. Diğer çeyrek final eşleşmesinde Gaziantep Basketbol'u her iki maçta da mağlup eden başkent ekibi Büyükşehir'in rakibi oldu. Serinin ilk maçı 4 Mayıs Pazar günü Ankara'da, ikinci maçsa 7 Mayıs Çarşamba günü Konya'da oynanacak.